Bugün de bir yerlere gidiyoruz. Herkese merhaba. Bakalım. Ufak bir işim vardı. Onu halletmeye gideceğim. O arada da kısa bir video çekmiş olurum. Diğer videoların arkasına eklerim olmadı. Yani bir tane video çekmiştim. Maksimum yedi sekiz dakika sürdü. O günün ertesi olarak çekebilirim. Yukarıdan gitmedim bilerek. Şimdi o tarafta polis olabilir diye. Bugün ufak bir incir altı yapabilirim. Yapmaya da bilirim. Çünkü işimi hallettikten sonra işe gitmem gerekiyor. Gidebilirsem eğer. Erken bitirebilirsem işimi geçeceğim büyük ihtimal incir altına, ama bitiremezsem direkt işe geçmek zorunda kalacağım. Bugün de bayağı hava güzel. Dün yağmur yağdı, çamur yağdı. Yağmur değil, çamur yağdı daha doğrusu. Çamur yağdı. Çamurdan sonraki havaya bak. Dışarısı yirmi iki yirmi üç derece vardır şu anda. Tamam, şimdi artık yaz sezon, yaz sezonunun açıldığı belli oldu. Ben hafta sonunu düşünemiyorum. Evet, burada bir kargaşa var. Şöyle olmadı bir sahile çıkalım. Gideceğim yer bu güzergah üzerinde ama bir sahile çıkalım.
Bakalım sahil müsait mi? Abi döneceksin diye sinyal veriyorsun ama dönmüyorsun. Merhaba. Hava çok güzel gözüküyor şu anda. Ve yolda müsait. Yerler yine standart tutmuyor. Belki tekere gelir diye düşündüm ama gelmedi maalesef. Daha yeni çıktık zaten yola. Lastiğin ısınmasını beklemiyorum ama havada rüzgar da yok. Garip. Güzel bir hava. O kadar güzel dedik. İnşallah bunun sonu hüzünle bitmez. Olmadı bir şurada bir iki dakika bir incir altı gidelim. Bakalım bir helikopter pistine. Belki tanıdık arkadaş vardır. Bir iki selam veririz. Yok, gelmiyor tekere. Maalesef tekere gelmiyor.
Yola odaklanınca konuşmayı unutuyorum. Aslında bu güzel bir huy ama video çekerken konuşmamak da normal gelmiyor bana. Az kaldı. Bugün cuma olması lazım. Bugün elbet bizden birileri vardır orada ya. Bugün cuma. İzinli olan falan varsa. Birkaç arkadaşıma sordum. Videonun kalitesini ve ses kalitesini gayet güzel dediler. Yani idare eder dediler. Tabii benden daha güzel kalitede çeken arkadaşlar da var. Ama benim şu an ihtiyaçlarımı karşılıyor. Gayet de güzel, eğlenceli. Bilerek konuşmuyorum şu anda. Motorun sesini dinleyin diye. Evet.
Meşhur incir altına da helikopter pistine de gelmiş bulunmaktayız ama kimsecikler yok. Büyük ihtimal durmayacağım burada. Demek direkt hızlıca işimi halletmeye gideceğim. Bizden kimse yok gibi duruyor. Hatta kimse yok. Bizden olanları bırak. Bir Allah'ın kulu yok. O zaman dönüyoruz direkt. Dünkü yağmurdan sonra da kaskın camı o kadar pislendi ki önümü göremiyorum yani kaskın camından. Açık gitmek zorunda kalıyorum. Onda da inşallah fazla rüzgar sesi gelmiyordur. Bir tane çat diye ses geldi. Bir tane asker arkadaşı yaraladık herhalde. Kaskın üstüne yapıştı. Evet, bir tane daha çarptı. Keşke şuraya da bir şeyler koysaydınız da biz de dikkat etseydik şunlara. Şimdi içeriye girmem lazım. Balçova tarafına. Balçova istikametine. Yok pardon. Ee, stadın oraya doğru gitmem lazım. Nereden gidebilirim? Buradan mı? Buradan mı? Şuradan daha yakın olacak gibi geliyor ama. Bakalım.
Yok. Gelmiyor. Hiçbir türlü gelmiyor tekere. Deniyorum ama gelmiyor ya. Şöyle bir şey de var. Ben teker yapmayı da bilmiyorum zaten. Sadece gazla getirmeye çalışıyorum tekere ama gelmiyor. Lastiklerim aslında yeni ama soğuk. Bir de lastiklerin havası da inik olabilir. O yüzden. Çünkü bir uzun süre yattı motor. Şu maksimum bir iki haftadır falan biniyorumdur. E bir de betonun üstünde duruyor. Betonun üstünde durunca da lastik havası iniyor. Beton soğuk olduğundan dolayı lastiğin havasını çekiyor. Yani bak, gelmiyor, imkansız. Sağ tarafa kırmızı yanıyor. Şey pardon, sağ tarafa yeşil yanıyor, sol tarafa kırmızı yanıyor. Vallahi takribi fiyatını söyleyemem. Çok fazla. Çok teşekkür ederim, sağ olun. İyi günler. Evet. İki ablamız da motorumuzu beğendi. Motorla ilgili de video çekeceğim. Çünkü Türkiye'de e, bu motorun eşi benzeri yok. Yani istisnasız söylüyorum bunu. Çünkü yapılan işlemler yani normal bir şu anda bu motor normal bir motor değil. Kendi markası şu anda Suzuki ama ön tarafta belki görüyorsunuzdur logoyu, Yamaha. Hepsinden bahsedeceğim bunların tek tek. Onda da güzel bir vakit ayırmam lazım. Güzel bir şekilde anlatmam lazım, detaylı bir şekilde. Ablalar beğenince hemen motoru e, anlatma şeyi aklıma geldi. Hop, geçtik galiba şeyi.
Şuradan bir yerden girmem lazım. Ben yine geçtim. Gideceğim yeri geçtim yani. Abicim nereden gireceğim ben şimdi? <clears throat> Konuşmayı unuttum lan yine. Şu işimi bir halledeyim de artık ben. Yoksa işe de geç kalacağım. Sınavlar da başlıyor. Şimdi sınavlara da odaklanacağım için büyük ihtimal video çekemeyeceğim fazla. Sınavlar başlamadan önce böyle bir iki tane bir iki tane video çekiyorum. Kenarı koyuyorum. Editlemede bilmediğimden dolayı, yavaş yavaş öğrendiğimden dolayı vakit harcamam gerekiyor. Ama şu anda sınavlarıma o vakti harcamam gerek. Yani ben çünkü bu, bunu hobi olarak yaptığımdan dolayı çok fazla vakit harcamama gerek yok şu anda. Onam uçuyorduk aşağı. Ben bu kadar yanlayacağını düşünmedim. Takribi fiyat söyleyemem dedim çünkü fiyatı yok yani. Bir fiyat biçemedik. Biçemeyiz de yani. Üstündeki malzemelere bakarak söyleyecek olsak belki iki yüz bin lira olması gerekecek. Ama tabii bunun sevdası veyahut da koleksiyon aşığı olan biri bunu iki yüz bine alır. Ve satmayı da düşünmüyorum şu anda zaten. Ben bunu satmak için almadım. O kadar emek verildi, uğraşıldı bu motor için. Yani yedi sekiz senedir motor bizde. Daha doğrusu abimdeydi. Şimdi bana geçti. Yani yedi sekiz sene emek verilmiş bir motoru yani alacak kişi belki e, düzgün bir şekilde motorun huyunu suyunu bilmediğinden dolayı kendisini tehlikeye atabilecek bir hareket yapabilir. Sonra e, yaptığımız bütün emek boşa gidebilir. Eğer verirsek, satacak olursam eğer zorda kalacak, Allah zorda bırakmasın ama satacak olursam yine tanıdığımız birine satarız büyük ihtimal. Çünkü etrafımızda görmek isteriz motoru. Yani uzak bir yere satmayız. Yine İzmir içinde bir yere satarız. Veyahut da tanıdığımız şehir dışında bir dostumuza satarız.
Çünkü yani Allah korusun kullanan arkadaşa da bir şey olmasını istemeyiz. Çünkü motor stok bir motor değil. Hem kullanan arkadaşa bir şey olmasın, hem yaptığımız emek. Sonuçta motosiklet bu. Eğer yüksek süratli bir kazada direkt e, perte çıkıyor. Yani ufak bir sürtünme, ufak bir kayma düşme, onlar problem değil zaten. Koruma takozları var üstünde. E, koruması gereken şeyler ama yani yüksek süratli bir kazada ne kadar e, kaliteli bir motor olsa da paramparça oluyor. Ha, orijinal motor oluyor olsa tabii ki de sat. Ama bu motor custom bir motor olarak geçiyor. Geldim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Teyzeciğim bana bir yol verebilirsen. Teşekkürler. Buyurun. Sesim karşıdan geldi mi? Yani. Abi işe gideceğim.
Ceketsiz mi çıkıyorsun?
Ha?
Motora ceketsiz mi biniyorsun?
Evet.
Ne diyorsun ya? Oğlum ciğerleri üşütürsün ha.
Neyi üşütürüm?
Ciğerleri vallahi.
Ciğerlerimi dışarısı kaç derece biliyorsun değil mi abi?
Hadi gel. Kaçlık bu?